Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Acun Ilıcalı ilk defa başarısız mı oldu? Exxen nasıldı? Exxen alınır mı? Exxen'deki içerikler izlenir mi? Bunun hakkında konuşacağız. Videomuza hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle Acun Ilıcalı'nın bir dijital platform kuracağı geçtiğimiz Eylül ayında ortaya çıkmıştı. Ve bunun ortaya çıkmasının ardından ben heyecanlanmıştım. Çünkü Acun Ilıcalı şu ana kadar yaptığı projelerde başarısızlığa uğramayan ve asla pes etmeyen bir insandı. Ve yeniliğe açık olmasından dolayı bir dijital platform kurması beni heyecanlandırdı. Exxen sadece üç ayda yayına hazır bir hale geldi. Yani çok hazır olmasa da yayına hazır hale getirildi. Şimdi Exxen'in ortaya çıkmasından konuştuk. Peki Exxen gerçekten başarılı bir platform mu? Exxen alınır mı? Biraz bunun hakkında konuşalım. Exxen'in çıkmasına bir ay kala Konuşanlar programının yeni sezonunun Exxen'de olacağı ortaya çıktı. Ve bunun ardından hem Acun Ilıcalı'ya hem de Hasan Can Kaya'ya eleştiriler gelmeye başladı. Ve Exxen'de diğer sosyal medya fenomenlerinin de içeriklerinin olacağı ortaya çıktıktan sonra Exxen'in ilk amacının üye toplamak olduğunu öğrenmiş olduk. Aslında bu saçma bir hareket değildi. Gayet mantıklıydı. Çünkü Acun Ilıcalı'nın düşüncesine göre milyonlar tarafından takip edilen bu fenomenleri Exxen'e getirmek büyük bir olaydı. Niye diye soracak olursanız çünkü hem üye sayısı artacaktı hem de izleyicilerin Exxen'e olan güveni artacaktı. Biliyorsunuz ki Türkiye'de ünlülere ve sosyal medya fenomenlerine bağlılık çok fazla ve Acun Ilıcalı bunu düşünüp sosyal medya fenomenlerine yer açmak istedi. Ancak bunun başarısız bir hareket olacağını bilmiyordu. Sosyal medya fenomenlerinin takip edilmelerinin en başlıca sebebi tabii ki de ücretsiz olmaları. Ancak onları ücretli bir yerde izleyeceğimiz zaman çoğu izleyici bunu istemiyor. Neyse, sosyal medya fenomenlerinin içeriklerine girmek istemiyorum. Onlar zaten vasatın da altındaydı. Yani Exxen'i bunun için alacaksanız bence almayın. Şimdi gelelim diğer içeriklere. Exxen ilk çıktığı zaman Gibi, Öğrenci Evi ve Konuşanlar programının yeni bölümleri gibi birçok içerik ortaya çıktı. Ben Gibi ve Öğrenci Evi'ni çok sevdim ve Konuşanların da her bölümünü izledim. Öncelikle Gibi gerçekten güzel bir diziydi. Zaten Feyyaz Yiğit'in kalemini ve oyunculuğunu çok seviyorum. Siz de absürt komedi seviyorsanız mutlaka Gibi'ye bir göz gezdirin. Gelelim Öğrenci Evi'ne. Öğrenci Evi nasıldı? Öğrenci Evi dizisi çok eksi olmasına rağmen gayet güzeldi. Yani bölümleri sarıyordu. Sonraki hafta yayınlanacak bölümleri takip ediyordum. Exxen'in bence en büyük eksiği şuydu. Bölümleri haftalık olarak veriyordu ve böylece üyeyi elinde tutmak istiyordu. Ancak bunun sonraki süreçte büyük bir hata olacağının farkında değillerdi. Çünkü bölümler bittikten sonra izleyici olarak büyük bir boşlukta kalıyorduk. Yani dizilerin sekiz on bölümlük ilk sezonları bittikten sonra Exxen'de başka içeriğin olmayışı izleyiciyi Exxen'den soğutuyordu. Bu diziler bittiğinde duyurulan yeni içerikler ancak üç dört ay sonra gelebildi ve bu süreçte Exxen'i ayakta tutan tek içerik Konuşanlar oldu.
Zaten konuşanların Exxen'deki başarısını anlatmaya gerek yok. Exxen'in ilk süreci başarısız oldu. İkinci süreçte çıkan içeriklerden Olağan Şüphelileri izlemedim. İzlemeyi de düşünmüyorum çünkü ilgimi çekmedi. Adımbaşı Kafe'yi izledim ve gerçekten çok eksik bir proje olduğunu gördüm. Ne komik ne başka bir şey, hikayesi de yok. Bundan dolayı hiç hoşuma gitmedi. Gelelim Ölüm Zamanı dizisine. Oyunculukların berbat, senaryonun güzel olduğu bir dizi, sizlere tavsiye ederim. Bence izleyin. İzlerken sarıyor ve merakla yeni bölümünü izlemek istiyorsunuz. Peki sonuç olarak Exxen alınır mı? Biraz bunun hakkında konuşalım. Ben ülkemizde böyle dijital platformların ortaya çıkmasını destekliyorum. Çünkü televizyonda alışagelmiş dizilerin yerine bu dijital platformlarda farklı işler görmek beni memnun ediyor. Özellikle Leyla ile Mecnun'un yeni sezonunun Exxen'de olacak olması Exxen'i almak için bence en büyük sebep olabilir. Ben Exxen'in bundan sonra çok daha işler yapacağını düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi maçlarını, UEFA Konferans Ligi maçlarını ve Avrupa Ligi maçlarını da aldı. Acun Ilıcalı şu ana kadar başarısız olmayan bir insan olduğu için ben Exxen'de de kolay kolay pes etmeyeceğini ve Exxen'in bir iki yıl içerisinde toparlanacağını, tabii ki de şu anlık Netflix'e rakip olamasa da Blue T V'ye büyük bir rakip olacağını düşünüyorum. Şu anlık üye sayısı olarak bilmesem de içerik olarak Türkiye'nin en büyük platformu olan Blue T V'ye ilerleyen yıllarda büyük bir rakip olacağını ve önüne de geçeceğini düşünüyorum. Sadece güzel içeriklerin gelmesini bekliyorum. Ayrıca fenomen içerikleri bence gelmezse çok daha iyi olur. Çünkü dizilerin ve programların uzunlukları iyi ama nedense bu fenomen içeriklerini çok uzun yapmışlar. Mesela ben Enes Batur ve Alper Rende'nin programlarını izledim ve ikisi de yersiz uzundu. Hadi Alper Rende'nin kaçış programı olduğu için anlayabilirsiniz ama Enes Batur'un buluşma programı çok uzun ve bir zaman sonra izleyiciyi sıkıyor. Ben Enes Batur'u sevmeme rağmen bu bölümleri izlerken bir hayli sıkıldım. Gelelim Orkun Işıtmak'ın programına. Bunun hakkında da konuşmak istemiyorum. Fenomen içerikleri YouTube'da iyi olsa da Exxen'e yakışmamış. Bundan sonra umarım Exxen'de daha iyi programlar, daha iyi diziler görürüz, daha iyi filmler görürüz. Ben Exxen'e güveniyorum. Acun Ilıcalı gibi başarısızlığa tahammül edemeyen bir insanın Exxen'de başarılı olacağını ve Exxen'de başarılı olmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Belki de bu Acun Ilıcalı için yeni bir hikaye olur. Umarım bundan sonra Exxen'de güzel içerikler görürüz. Ben merakla bekliyorum. Videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.